Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iPhone'un bilinmeyen özelliklerinden bahsedeceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. App Store'a giriyoruz. Aşağıdaki sekmelerden herhangi birine yükleniyor işareti çıkana kadar basıyoruz. Ve böylelikle App Store'daki ön belleğiniz temizlenmiş oluyor. Telefonunuz çok mu yavaş? Buna bir çözüm bulamıyor musunuz? İşte bu özellik tam size göre. iPhone'un kapatma tuşuna kapat ekranı çıkana kadar bastıktan sonra çıkan ekranda ana ekran dönünceye kadar basılı tutun ve böylelikle telefonunuzdaki RAM temizlenmiş olur. Telefonunuz daha hızlı çalışır. Ayarlara geliyoruz. Genel tuşuna basıyoruz. Erişebilirliğe geliyoruz. Büyüteci açıyoruz. Sonra ana ekranı kamerayı büyütmeyi gösteriyorum size. Çok yakın değil. Sonra ana ekranı 3 kere tıkladıktan sonra büyüteç kısmından daha da görebiliriz, yakın görebiliyoruz. Hesap makinesini açıyoruz. Herhangi bir sayılar yazıyoruz. Ve sayıların üzerinde parmağımızı götürüp sağ sol yaptığımızda silmiş oluyoruz. Sonra ekran döndürmeyi kapatıyoruz ve telefonu çevirince ekranımız büyüyor. Notlara giriyoruz. Örneğin yazılar yazıyoruz. Bunu rahatlıkla silebilmek için telefonu sallıyoruz. Sonra geri al tuşuna basıyoruz. Eğer sildiğimiz yazıyı geri almak istiyorsak N'ye basıyoruz. Saate tıklıyoruz. Sayaça tıklıyoruz. Sayaçtan sonra müziğin kaç saat açık kalacağını belirliyoruz. Daha sonra sayaç bitinceye tıklıyoruz. En aşağıya iniyoruz. Çalmayı durdura tıklıyoruz. Eğer Wi-Fi'niz yavaşsa Wi-Fi ile beraber hücreseli birlikte kullanabilirsiniz. Bu sayede hem internetinizden daha az gidecektir hem de Wi-Fi'niz eskisinden daha hızlı çalışacaktır. Ayarlara giriyoruz. Hücresele geliyoruz. En aşağıya iniyoruz ve Wi-Fi yardımını açıyoruz.
Önceden kapattığımız sekmeleri görebilmek için Safari'ye tıklıyoruz. Ardından sekmeler tuşunu tıklayıp artı tuşunu basılı tutuyoruz. Kapattığımız sekmeler bu pencerede görünmüş olacaktır. Bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Eğer hangi uygulamanın şarjınızı daha çok yediğini merak ediyorsanız ayarlara girip pile tıklıyoruz. Ve burada yüklendikten sonra hangi uygulamanın daha çok şarj yediğini görebiliriz. Eğer fotoğraflarınızın megapikseli düşmeden bir başkasına yollamak istiyorsanız AirDrop'u kullanıyoruz. AirDrop'u kullanmak için öncelikle Bluetooth açıyoruz. Daha sonra AirDrop açıyoruz. Ardından fotoğraflara girip göndermek istediğimiz fotoğrafı seçiyoruz. Sol alttaki paylaşma tuşuna bastığımızda AirDrop kısmında fotoğrafı yollayabileceğimiz cihazlar çıkacak. Fotoğrafı göndermek istediğimiz cihaza dokunduğumuzda işlemimiz tamamlanmış olacak. Ama bu özellik sadece iPhone'lar arasında geçerlidir ve iki cihazın da Bluetooth'u açık olmalıdır. Eğer telefonumuzun şarjı azsa ve acelemiz varsa hızlı şarj etmek istiyorsak size başka bir yöntem göstereceğim. Telefonunuzu uçak moduna alıyorsunuz ve şarja takıyorsunuz. Böylelikle telefonumuz daha hızlı şarj edecektir. Göstermiş olduğum uygulamalar bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.